Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet, Galatasaray Konyaspor'u yenerek hem şampiyonluk umutlarını kalan haftalara taşıdı hem de ikincilik yarışında Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekleyecek yarınki maçta. Evet, Galatasaray belki iyi oynamadı ama kazanmasını bildi. Önemliydi çünkü ligin boyu kısaldı, artık geri sayıma geçildi. Beşiktaş'ın kazandığı haftada Fenerbahçe'nin maçı tabii oynanmadı. Yarın oynanacak, Galatasaray'ın kazanması önemliydi. Kıran kırana bir şampiyonluk yarışı, ikincilik yarışı devam ediyor. Trabzonspor bugün Göztepe karşısında gündüz oynanan maçta berabere kaldı. Yani Galatasaray'la arasındaki de makas açıldığı için dördüncülük, Trabzonspor ligi dördüncü bitirecek gibi görünüyor. Ama Galatasaray'ın ikinci olma şansı var. Şampiyonluk şansı da devam ediyor matematiksel olarak ama Fenerbahçe'nin hem şampiyonluk şansı var. Ama Alanya'da takılırsa bu sefer ikincilik sıralaması da tehlikeye girebilir. Böyle bir durum var. Galatasaray bu yönde de umutlandı. Yarın Alanyaspor karşısında Fenerbahçe'nin takılmasını bekleyecek. Evet, Galatasaray iyi oynamamış olabilir bugün ama kazanmasını bildi ve umutlarını gelecek haftalara taşıdı. Galatasaray'da transferde önemli gelişmeler oluyor. Bunları söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar. Salih Uçan'ı büyük bir ölçüde kaçırdı Galatasaray. Çünkü o Galatasaray'ın sunduğu teklif 7 milyon lira civarıydı. Beşiktaş 10 milyon rakamına çıktığı için Salih Uçan Beşiktaş'ı tercih etti. Ön anlaşma yapıldı. Galatasaray'ın istediği oyunculardan DRAXLER var. DRAXLER konusunda sıkıntı yok. DRAXLER Galatasaray'a yakın, Paris Saint-Germain'le bu yüzden sözleşmesini yenilemedi. LANZİNİ var. LANZİNİ dün de bununla ilgili bilgiler vermiştim. O da iyi bir 10 numara. Arjantinli 10 numara. Daha önce Fatih Terim'in eski gözdelerinden biriydi. O da Galatasaray'a gelebilir. Bunu da söyleyelim. Yine SUAT Serdar demiştim. Schalke'nin, küme düşen Schalke'nin oyuncularına, gurbetçilerimize, Suat Serdar'a da Galatasaray'ın bilgisi var ve görüşmeler sürüyor. Oyuncunun 30 Haziran 2022'de sözleşmesi bitiyor biliyorsunuz. Marka 24 yaşında, merkez orta saha oyuncusu, ön libero ve 10 numara mevkilerinde de oynayabilen bir oyuncu. Yani artık teknik direktörler sadece tek mevkiyle sınırlı oyunculara bakmıyorlar. 3 mevki, en az 3 mevkide oynayan oyuncular çok yönlü, joker oyuncular peşinde koşuyorlar.
Ve Fatih Terim'in de hedeflerindeki oyunculardan biri. Market değeri 11 milyon euro bu oyuncunun. Ama Galatasaray bu oyuncuyu kiralamayı ya da bir şekilde transfer etmeyi düşünüyor. Belki Schalke oyuncuya kolaylık sağlayabilir Suat Serdar için, küme düştüğü için. Bunu da söyleyelim. Onun dışında Kenan Karaman'ı çok istiyor Trabzonspor gibi ya da Beşiktaş, Fenerbahçe gibi Galatasaray'da. Ama Kenan Karaman konusu Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında kalacak gibi duruyor. Çünkü oyuncunun menajeri de açıklama yaptı. Oyuncuma çok teklif var. Türkiye'den de teklif var. Yurt dışından da teklifler var. Ama Avrupa Futbol Şampiyonası'nda göstereceği performansıyla birlikte Premier Lig ya da İtalya Serie A'dan üst düzey bir takımda oynamak istiyor şeklinde görüş belirtiyor. Yani tam bir sistem futbolcusu Kenan Karaman. O yüzden dün A Spor'daki yayınımda söylemiştim. Burak Yılmaz mevzusunu Galatasaray'da bomba etkisi yaratan bir haber oldu bu. Burak Yılmaz Galatasaray'a dönebilir. Evet dönebilir. Böyle bir proje var. Lille harika bir sezon geçiriyor. Attığı gollerle, asistleriyle birlikte Yusuf Yazıcı ile el ele verip belki de Lille'i Fransa Ligi şampiyonu yapacaklar. Paris Saint-Germain'in, Lyon gibi takımların önünde şampiyonluğa koşan bir Lille var ama Lille takımı da eğer şampiyon olursa bana gelen bilgilere göre transfere devasa bir bütçe ayıracak. Evet, Lille kulübü transfere devasa bir bütçe ayıracak. Yusuf Yazıcı'yı bile 60 milyon euroya işte Arsenal gibi ya da şu anda Arsenal'ın bilgisi olduğunu bildiğim için söylüyorum. 60 milyon euroyu gözden çıkarmış Arsenal Yusuf Yazıcı için. Ve burada forvet hattına, çünkü evet Burak Yılmaz harika bir sezon geçiriyor ama çok daha fazla yatırım, çok daha büyük isimler alacağı için belki Burak Yılmaz'dan vazgeçebilir ya da Burak Yılmaz ben Türkiye'ye dönmek istiyorum derse şu anda Burak Yılmaz'a ardına kadar kapıları açık olan takım Galatasaray. Evet, Galatasaray Arda Turan'la Burak Yılmaz'ın arası çok iyi. Selçuk İnan'la ne kadar arasının iyi olduğunu biliyoruz ve finali Burak Yılmaz'ın Galatasaray'da yapmak istediği bilgisi geldi bana. Ama bu transferin şimdi diyeceksiniz ki gerçekleşme olasılığı çok az. Evet olabilir ama sezon sonunu bir görelim. Çünkü Burak Yılmaz'ın da yaşı ilerlediği için Lille kulübü yetenek avcısı oyunculara çok yöneliyor. Büyük yatırımlar yapıyor. Burak Yılmaz'dan maksimum verim aldılar. Önümüzdeki yıl bu verimi alırlar mı? Ya da Burak Yılmaz Bana müsaade, Galatasaray'dan teklif var, Türkiye'ye dönmek istiyorum derse ki Avrupa Futbol Şampiyonası'nda nasıl bir performans gösterecek milli takımımızın golcüsü Burak Yılmaz? İnşallah leblebi gibi goller atar, milli takımımızı finale, kupa şampiyonluğuna taşır inşallah. Ama Burak Yılmaz eninde sonunda finali Galatasaray'da yapacak, öyle görünüyor. Ve bu notumu bir kenara not edin sevgili Galatasaraylılar. Burak Yılmaz'la Galatasaray'ın yolu ama gelecek sezon ama ondan sonraki sezon kesişebilir. Bu notum, bu bilgimi bir kenara not edin. Duyum aşamasında bir bilgi. Evet, duyumlar geldi 3-5 yerden bana ama bu duyumu paylaşmak istedim. Aklıma da yattığı için paylaşmak istedim. Önümüzdeki günlerde bu konuda hangi gelişmeler olursa sizinle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Evet Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için sizlere çok teşekkür ediyorum. Rekor sayıda izlenmeler, rekor sayıda like'larla kanalı zirveye taşıdınız. TRANSFER TV Plus kanalını bir numara yaptınız. Biliyorum Galatasaray taraftarının potansiyelini çok daha büyük yerlere taşıyacaksınız. Çünkü bu kanal sizin kanalınız sevgili Galatasaraylılar. Başucu kanalınız. Dünya üzerinde TRANSFER TV Plus kanalı kadar transfer haberi paylaşabilen, bu kadar gün ışığına çıkmamış transferlere ulaşabilen başka bir transfer portalı yok sevgili Galatasaraylılar. Evet, bazılarınız soruyor, gülümsüyorum. TRANSFER TV Plus kanalına abonelik ücretli mi diye. Hayır, bedava. İçerik bedava, her şey bedava, ücretsiz üyelik. Hiçbir zaman da ücretli olmayacak sevgili Galatasaraylılar. Ben burada büyük bir şevkle sizlere haber ulaştırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü ben haberciyim ve haberi sizinle paylaşmak benim. Hayatımı habere vermişim. Gazeteciliğe, televizyonculuğa vermişim ve sizinle paylaşıyorum. Bu kanalı da bunun için kurdum. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak, çektiğim videoları beğenmek, yani diğer adıyla like atmak. Soru, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Ama yakın çevrenizdeki Galatasaraylılara da TRANSFER TV Plus kanalı hakkında bilgilendirin. Onları da abone olmaya teşvik edin. Hep birlikte büyüyelim. Ve sevgili Galatasaraylılar, şunu unutmayın. Bu bir parola olsun. Transfer TRANSFER TV Plus kanalından izlenir sevgili Galatasaraylılar. Yarın yine bomba gibi haberlerle sizinle birlikte olacağım sevgili Galatasaraylılar. Başta Almanya'daki gurbetçi Galatasaraylılar olmak üzere dünya üzerindeki bütün Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Yarın bomba gibi haberlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.